Evet, merhaba. Biz bugün Sakarya Çarşamba Pazarındayız. Evet, bu tezgahta 100 lira sivitler. Böyle. Abinin sivitleri var. Böyle. Evet. Çocuk takımları 200 lira minikler.
Bir tane bebek koymuşlar.
Evet, pijama takımları 150 lira. 100 lira.
Emin'in pijamasından alayım ben de bir tane.
Evet. Bunlar da 50 liraymış.
Çok büyük değil ya. O zaman medium mu?
Güzeller.
Bak beynine bak.
Evet, ikinci el ürünler var. 10 lira. Değerlendirmek isteyenler için.
Lira buraya 150.
Evet. Ne kadarmış terlikler?
50.
50 abla.
50 lira.
Abla buraya 35, buraya 50.
Bence fiyatları çok uygun.
Ablanın bu terlikler
Çarşıda 100 lira falan civarında. Bakayım.
Abla sporlar 150 lira, 200 lira abla.
Evet.
Sporlar 150 lira, 200 lira alın.
Baksanıza. Çok güzel. 50 lira. Bence bedava. Vallahi süper.
Abla bu terlik 35 lira.
Evet. Eşortmanlar çok güzel arkadaşlar. 150 lira. Bir tane aldım. Burada üstler var. 150 lira. Evet. Burası kumaşçılar bölümü sanırım. Çok güzel kumaşlar var. Aksesuarlar var. Dikiş dikmeyi bilenler için mükemmel. Çeşit çeşit kumaşlar var. Abiye dikmek isteyenler için abiye kumaşlar var.
Perdeler var. Özel sipariş alınıp dikiliyormuş arkadaşlar.
Ha, sipariş vermek istiyorsan yapayım abi. O da farklı olur.
Çok sevmiyor çay.
Evet. Evet. Postişler var.
Ay acı kahve.
Burada hep kumaşçılar var. Dönelim bunu.
Çok güzel runner'lar var. 35 liraymış. Evet. Kızlar. Çeyizlere konur. Çeşit çeşit. Evet. Amerikan servisi olacak gibi. Aa, bu da çok güzelmiş. Evet. Cepsiz eşortmanlar var. Cepliler var. Burada da 100 lira arkadaşlar. Tam kışlık kalın kalın eşortmanlar. Renk renk. Evet. Çok güzel porselenler var arkadaşlar. Ne kadar bunlar tanesi? 40 ve 50 lira.
57 40'a düştü abla.
57 40'a düşmüş. Çok güzel.
Yani 57 40'a düştü. 6 tane 200 lira olur.
Evet. Çeşit çeşit.
Ne kadar?
57 40'a düştü abla.
Evet, büyük servis tabakları, sunumluklar, makarna tabakları. Bu taraf ne kadar? Bunlar?
Değişiyor 80, 100, 150 her fiyat var.
Evet. Çok güzel. Sivitler ne kadar? 250. Evet.
Çamaşırı Az almasa bari ya.
Çoraplar var. Evet. Takımlar var. Pijama takımları, saten pijama takımları 500 lira.
Granit tavalar, döküm tavalar, koca koca tavalar, balık tavaları, börek tavaları.
Adam Koku'nun tabakları tanesi 30 lira. 50 lira, 35 lira.
Karaca'da, Kepir'de.
O adam beni de gördü.
Al bana teşekkür et. Yandı yaptırdı getir.
Anne beyaz aldım.
Granit tavalar, döküm tavalar, balık tavalları.
Haftaya da siyah. Çok güzel kilimler var. Bu kilimlerin fiyatı nedir? Şu karşıdakilerin. 20 bin lira. El dokuması kilimler çok güzel. Evet, bizim bugünkü pazar alışverişimizden geriye kalanlar diyeyim size. Bu iki siyah eşortmanı 100'er liradan almıştım. Bu gri eşortman 150 lira. Bu pijama, alt pijama, o da 100 lira. Çoraplar var, çiftleri. İki çifti 15 lira diye satılıyordu. 50'şer liraya da parfüm aldık. Doldurma parfüm malum. Orijinalleri çok pahalı olduğu için arada böyle doldurma parfümler de alıyoruz. Ne yaptı hepsi? 100, 200, 300, 450, 500, yani 600 lira gibi bir rakam yaptı. Bugünkü alışverişimiz böyleydi. Böyle geçti yani. Hepinize iyi akşamlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.